Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yemi Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak Öye mi yakalanırsın? Ay, sana söyledim ben yakalandım. Kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık geldi. Kıvrıla yüzüyor Dalgıç Hasan peşinde Onu takip ediyor Kırmızı balık dile Sakın durayım deme Dalgıç seni tutacak Poşetine atacak Kırmızı balık sakın durma Dalga çasam hemen arkanda kaç çabuk kaç kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 Dalgı çasam peşinde kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç kaç balık kaç, kaç. Dalgı çasam peşinde kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık geldi. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Midye'ye saklanmış asam. Kırmızı balığı bekliyor. Kırmızı balık dinle. Midye'nin oraya gitme. Midye'de saklanmış asam. Tuzağına düşme. Kırmızı balık! midyeye yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde Kıvrıla yüzüyor denizaltısıyla. Kaptan Hasan geliyor. Kırmızı balık dinle. Sakın durayım deme. Kaptan Hasan peşinde. Yakalanayım deme. Kırmızı balık yüzmeye devam et. Kaptan Hasan arkandan geliyor. Hemen kaçmalısın. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı. kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 kaptan asan peşinde kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 kaptan asan peşinde kırmızı balık kaç kaç kaç